Bel boyun sırt sorunlarından kaynaklı ortaya çıkan ağrı şikayetleri günlük yaşamınızı zehir edebilir. Hayatınızı kısıtlayan bu sorunlar masaj uygulamaları, kullanmış olduğunuz iğne ilaçlardan fayda bulmayabilir. Fıtıklar, kireçlenme, daralma, kayma, fibromiyaljik rahatsızlıklardan ortaya çıkan bu sorunların sebebi günlük yaşamda yapmış olduğunuz ani agresif hareketler, üşütme, terlemeye dikkat etmeme, kazalar, genetik faktörler, vitamin ve mineral eksiklikleri ani ve agresif hareketlerden dolayı ortaya çıkabilir. İlerleyen dönemlerinde kola ve bacağa vuran uyuşma, yanma, karıncalanma, sızlama ve saplanma tarzında ağrı şikayetleri oluşturur. Kliniğimizde uyguladığımız ileri seviye ve son teknolojik cihaz yaklaşımlarıyla ağrı spazmı ağrı döngüsünü çözer, kayropraktik yaklaşımlarıyla eklem hareket kısıtlılıklarını açarız. Trigger point terapi ile yumuşak doku içerisindeki trigger noktaları çözeriz. İleri seviye ve son teknolojik cihazlarımız hakkında daha detaylı bilgi için sizleri de kliniğimize bekliyoruz.